Sus. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mert oyun videosu çekemiyor. Çünkü neydi? Ben kanalda hiç çıkmadım. Sadece böyle bir Brawl Stars videosunda çıkmıştım. Şu boss amma zormuş mu ne? O. Mert'in çoğu videosunu ben de düzenliyorum, editliyorum. Ondan sonra şimdi ben editlemede biraz kötü olabilirim. Ders mers almadım. Ondan sonra arkadaşlar şimdi sizinle beraber bir Zula serisi yapacağız. Zula oynayanlar bilir.
Arkadaşlar yalan atıyor.
Türk yapımı.
Bana edit yapmamıştı.
Ya Mert. Oğlum.
Yalan atıyor.
Mal mısın? Yapmadım mı?
Hiç editimiz yok. Yalan atma.
Göstereyim ben sana. Arkadaşlar.
Arkadaş bu yalan.
Lan yürü git.
<laughs> Neyse.
Arkadaşlar bakın. Zula serisi yapacağız. Türk yapımı bir futbol oyunu. Futbol dermişim ya. Tövbe tövbe. Bir silah oyunu. Aynı Counter Strike gibi bir oyun.
Ama Zula.
Yani.
Bilmeyenler için söylüyor yani, bilenler değil.
Arkadaşlar yepyeni bir seriyle karşınızda olacağız. Mert şu an Undertale serisi çekiyor. Ona o seri videolarına da like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu sırada bizim böyle bir sorunumuz var. Sorunumuz oldu. Undertale serisinin ilk videosunda nedense bir şey yapmayı mı unuttuk? Ne yaptık bilmiyorum ama gizli video olarak sayıldı. O videoyu silecektik ama 10 görüntülenme aldığı için silmedik. İkinci videodan böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra daha güzel, daha yepyeni videolar çekeceğiz. Kanalımızı güzelleştireceğiz. Kesinlikle like atın videolarımıza, abone olun ve yorum yazın.
Evet. Abone olun. Sadece onları istiyoruz ya.
Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.